Benim size söyleyeceğim şey şu. Dünya coğrafyasına bakın. Dünya coğrafyasında Çin, Hindistan, Japonya'yı saymıyorum. Japonya bu kalemun medeniyetler tarihinde bu kalemun türemiş medeniyetler diye tarif ettiğimiz türe girer. Tamam mı? Orijinal değildir. Tamam mı? Çin'in kopyasıdır. Ve incelikli bir kopyasıdır. Yani iyi özümsemiştir Çin kültürünü falan. Ondan sonra 1868 Meiji Restorasyonu ile birlikte yani Japon tanzimatı diyebiliriz veya Japon modernleşmesiyle fully fledged, tam İngilizce ifade bu. Yani canlı kanlı bir şekilde modernleşmiştir. Ve hatta o kadar bu modernleşmede modern bilimi, teknolojiyi, moderniteyi her bakımdan yakalamada ileri gitmiştir ki Şerif Mardin anlatmıştı bunu. Şerif Mardin, bakın Husserl yaşarken 1900'lü yıllarda, 1910'lu yıllarda, Husserl 1936 yanlış hatırlamıyorsam hocam, yanlış hatırlamıyorsam 1936'da vefat etti diye biliyorum. 1910'larda 11'lerde falan Husserl üzerine Almanya'da doktora yapıyor. Japonlar doktora yapıyor. Yani işin Husserl çağımızın en büyük filozoflarından birisi. Yani içinde yaşadığımız çağı kuran en büyük filozoflardan, düşünürlerden birisi. Fenomenolojinin kurucu ismi. Dolayısıyla moderniteyi en iyi şekilde tartışan isimlerden birisi aynı zamanda. Özellikle Kartezyen felsefeyi, modern felsefeyi tartışan bir şekilde aşma konusunda da önemli cümleler kuran isimlerden birisi. Onu hatırlatmış olayım. Yani mesela iki probleme dikkat çekiyor modernitenin, modern düşüncenin krizine ilişkin. Buraları lütfen kaçırmayın, bayağı lezzetli yerler. Modern düşüncenin tıkandığı iki noktadan, krizinden bahsediyor. The Crisis of European Sciences diye bir kitap var. Avrupa bilimlerinin krizi. Avrupa bilimlerinin krizi. Yani dolayısıyla orada bir tarihselciliğin, ikincisi de pozitivizmin Batı düşüncesini tıkadığını söylüyor. Tarihselciliğin anı dolayısıyla kutsadığını, dolayısıyla insanın uzun soluklu yolculuklarını engellediğini çok sadeleştirerek söylüyorum. Pozitivizmin de gerçekliği sadece görünene, dışa, kabuğa kilitleyerek gerçekliğin iç yüzünü, ruhunu kavramasını imkansızlaştırdığını modern düşüncenin bir şekilde söylüyor. Bunun aşılması için önerdiği şey fenomenoloji. Fenomenolojiyi de Türkçe'ye çok yanlış çeviriyoruz. Görüngü bilim diye çeviriyoruz. Fenomenoloji yani Görünenin gerisindekini anlama hikayesidir aslında, tamam mı? Yani Türkiye'de sanki sadece fenomenleri anlama diye algılanıyor. Yani böyle görüngü bilimde zaten uyduruk bir çeviri, saçma bir çeviri. Neden öyle şeylere ihtiyaç hissediyorlar bilmiyorum. İşte yani bu ülkede yapılan en büyük cinayetlerden birisinin sonucu yani bu. Dolayısıyla dilini yitiren bir toplum konuşamaz kardeşim ya. Konuşamaz. Yani kütüphanesini yitirmiş bir toplum neyi konuşacak ya? Yani Ahmet Cevdet Paşa diye bir adam çıkarmışım ben. Medreseden gelmiş. Büyük devrim yapmış bu adam. Yani inanılmaz hukukta devrim yapmış, felsefede devrim yapmış, mantıkta büyük eserlere imza atmış. Yani bütün el attığı eserlerin hepsi birinci sınıf eserler. Yani asırlık nefes almış. Kaç asırlık hem de. Kaç asırlık nefes almış. Yani öyle bir şey yaşıyoruz ki yani Ahmet Cevdet Paşa'yı okuyup anlayabilecek, tartışabilecek, yani yazdığı dilden, Osmanlıcadan, Arapçadan, işte ne bileyim Fransızcadan falan anlayabilecek kaç tane adam var ya aramızda? Pardon, neden kuşaklar? Yani son 200 yılın belki de en büyük adamı Ahmet Cevdet Paşa. Son 200 yılda çıkardığımız dünyaya armağan edebileceğimiz şeyin yol haritasını çıkaran adamlardan birisi. Yani ben daha adamın adını telaffuz edemiyorum ki. Yani adamın nasıl bir birikim ortaya koyduğunu bilmiyoruz. Yani nasıl bir yol haritası çizdiğini bize bilmiyoruz. Yani okuyabilecek durumda değiliz. Ya okuruz bilmem ne, zaten eserleri Türkçeleştirildi, sadeleştirildi bilmem ne. Öyle değil ama. Yani mesela Tarihi Cevdet veya şeyde neydi? Bir ciltlik kitap vardı hocam. Maruzat. Rezalet. Çevirisi rezalet. Yani tarih yani sadeleştirmesi rezalet. Tarih kurumunun başkanlığını yapmış bir adam üstelik de bunu yapan. Yani gerçekten bu, ben laf olsun diye konuşmuyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yani hele de birisi hakkında konuşurken daha özenli konuşmak gerekir. O yüzden ama maruzat gerçekten berbat bir sadeleştirme, latinize çabası olmaz yani bu. Olacak iş değil. Neyse yani beceremiyoruz yani bu işleri. Dil gidince olmuyor. Yani dilini yitiren bir toplum ruhunu koruyamaz. Kendini koruyamaz. Özünü koruyamaz. Özgürlüğünü yitirir. Özünüzü yitirirseniz özgürlüğünüzü kaybedersiniz. Yani özünüz ne kadar gürse özgürlüğünüz o kadar gürdür. Bunu söylemeye gerek yok. Bu da İsmet Özel'e bir gönderme olmuş olsun biraz. Benim de kurduğum cümleler var ama geçeyim. Şimdi asıl geleceğim yer şurası. Arkadaşlar, biz tarihin akışını değiştirebiliriz. Kendinizi kesinlikle küçümsemeyin. Tabii ki dev aynasında da görmeyin. Yani her şey bitti. Dolayısıyla 200 senedir ülke elimizden alındı diyorsun. Ondan sonra tarihin akışını değiştirebiliriz diyorsun. Yani burada paradoks yok mu? Yok. Burada çok rahat bir şekilde açıklanabilecek bir durum var. İzah edilebilecek bir durum var.
1000 yıllık nefes alın. Geriye, 1000 yıl geriye gidin bakın. 1000 yıl insanlık tarihini kim şekillendirir kardeşim? Ben şekillendirdim. Tamam mı? Yani dünya tarihinin kaderini Selçuklar, Eyyubiler, Osmanlılar üzerinden ben şekillendirdim. Dünya tarihini. Bu ne demek? Bu dün olan yarın olacak olanın garantisidir ya. Bu kadar basit. Sadece bundan bahsetmiyorum. Aynı zamanda yani adamlar mesela yani 1000 sene ben Aristo okudum. Yani adamlar birbirleriyle boğuşuyordu Avrupalılar. Ben 1000 sene Aristo'yu okudum, okuttum, şerh ettim, bilmem ne tartıştım, bir sürü kitaplar çıkardım. Tamam mı? Bir sürü metinler çıkardım. Yani adamlar kendi kökleri diyelim, kendi felsefi kökleri filan Avrupalılar 1000 yıl habersiz yaşadılar. Bizden öğrendiler ya ve Arapça üzerinden öğrendiler. Yahu arkadaşlar yani aydınlanma düşüncesinin en önemli isimlerinden birisi, İskoç aydınlanmasının isimlerinden birisi John Locke. Bu adam neden Arapça öğrendi? Kardeşim çatır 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 neden Arapça öğrendi? Neden? Birisi bana anlatsın. Tarkovski dünyada sinemanın en büyük dahisi. Yani şu an yaşadığımız çağdaki en büyük dahisi. Bu adam neden oturdu da gitti çatır çatır Arapça öğrendi ya? Bunları neden öğretmezler size? Bu okul, üniversite ne işe yarıyor ya? Adam İbni Haldun'la ilgili Toynbee'nin kurduğu cümle. İbni Haldun'la ilgili kurduğu cümleyi unutmayın. Yani ben şöyle bir tanımlama yapıyorum. Bakın diyorum ki Batı uygarlığının İbni Haldun'u kim? Toynbee. Toynbee'den bahsederken böyle cümle kuruyorum. Yeter artık yani. Hep onlar üzerinden kendimizi tanımladık. Biz de kendimiz üzerinden onları tanımlayalım ya. Olsun yani bu kadarına da hakkımız var yani. Çünkü ortadaki çap ortada. Adamın kurduğu cümle şu. İbn Haldun'la ilgili manyak bir cümle kuruyor. Diyor ki arkadaşlar İbn Haldun'dan sonra yazılan bütün tarih kitapları İbn Haldun'a düşülmüş birer dipnottur diyor ya. Bu ne demek ya? Çöptür diyor. Çöp, çöp. Yani İbn Haldun'dan sonra ortaya çıkan bütün tarihçiler yazdıkları bütün tarih kitapları çöptür diyor adam ya. Bunu söylüyor. Biraz tabii ki karikatürize ederek anlatıyorum. Yani mecburen böyle anlatacağım. Çünkü hal karikatür. Vaziyet çok karikatür bir vaziyet. Ya siz bana neden öğretmiyorsunuz bunları ya? Bunları ey ulu hocalar, bunları öğretmiş olsanız bu üniversitelerdeki, okullardaki çocuklar aşağılık kompleksine girer mi? Bu ülkeyi terk etmeye kalkışır mı ya? Yani İngiliz pasaportunun, Alman pasaportunun, Amerikan pasaportunu almak için 40 takla atar mı ya? Ülkeyi terk etmek için 40 takla atar mı ya? Yani bu Alparslanlar, Fatihler, Yavuzlar vesaire bu insanlar niçin kan döktüler ya? Yani biz ilk daraldığımız, sıkıştığımız anda ülkeyi terk edelim diye mi?
Yani marifet terk etmek değil, marifet savaşmak. Burada kalacaksınız. Bir haksızlık, hukuksuzluk falan görüyorsanız mücadele edeceksiniz kardeşim. Bu ülkeyi seviyorsanız bu ülke için, bu ülkedeki hakkın, hukukun, adaletin, özgürlüklerin hakim olması için mücadele edeceksiniz. Ha, etmiyorsanız, ülkeyi terk ediyorsanız zaten zihnen terk etmişsiniz demektir.